Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Yine lobinin kıpır kıpır olduğu bir e, elmas avındayız arkadaşlar. Şimdi nereye doğru atlasak? Fabrikanın tepesine pusulabilir ama yumruk savaşına girecektir oradaki arkadaşlar muhtemelen. O yüzden ona hiç girişmek istemiyorum ben. E, hangi Obstra gidebiliriz. Obstra gitmeye çalışalım arkadaşlar biz. Varamayacağız oraya muhtemelen. Bu arada benim pingim niye hiç düşmüyor ya? Uy, benimle birlikte biri geliyor arkadaşlar. Biri hangardan kendini fırlatacak gibi. Aynen. Kendini fırlatacak valla. Tüh be. Ya şu an hiç <laughs> ummadığım bir şey olacak muhtemelen. Hadi bakalım. Obstra geldik. Umarım kötü yapmamışızdır. Aa, çift vektör buldum. Güzel. En azından şimdilik güzel arkadaşlar. Tararız. Yakınımıza girerse biri tararız yani. Şunu kullanayım hemen. Nereye veriyor? Hem yakın sayılır. Çok da uzak değil. Allah. Birini gördüm. Ay, orada birini gördüm ya. Kendini fırlatmış. Ay, başka biri daha fırlattı. Bak bak bak. Yani ben ne tarafla ilgilensem şimdi? Sağdakinin yani bu tarafa direkt gelmiş olması mümkün mü? Yandık yine yandık. Vallahi ben göremiyorum şu an. Ya bu kadar da çok da yerimde sabit durmak istemiyorum. Canım sıkılıyor. <laughs> Ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle yavaştan biz o arkadaşa doğru ilerleyelim. Yine Thompson ve M G yedi gibi bir şey yapasım var da. Hadi bakalım. Aldım vallahi Thompson'ı. Bir de yanına e, M G yedi bulmamız lazım. üç lira buldum, gayet hoş. Aha. Bu arkadaş beni görmedi herhalde. Ses falan kasmıyor mu? Bir dakika ya, şuradan buradan falan bir yerden çıkar diye bakıyorum. Ses vermek istemiyorum. <laughs> Ay hemen buralarda bir yerlerdeydi ya. Ay şu an var ya, içime ürperti girdi yemin ederim. <laughs> Burada M G yedi falan var mı? Yok. Çifte de alamıyoruz. Paramızı tükettik. Duydum sesini. Ah be. Ah be. Hayır. Abi çıldırmalık, yemin ederim çıldırmalık. Nereye gitti? Adamı kaçırdık be. <laughs> Oy çok güzel. Tamamdır. Gitti. <laughs> Oy çok heyecanlıyım. <laughs> Bir kit basayım hemen burada. Gül verelim ya. <laughs> Adamı yani pusa pusa öyle bir bekledim ki. Ne var sende? Oy bir sürü buzu varmış. Çok güzel. Şuna M P kırk yapalım en azından arkadaşlar. Hiç yoktan iyidir yani. Allah alan geliyor. Git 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 git. Acilen gitmem lazım. Fırlatıcıyla kendimizi fırlatabiliriz aslında. Ama geçen bir kere binmeye çalıştığımda tam atlayacakken biri vurmuştu beni. Çok sinir olmuştum. Bir sonraki alanı şimdiden görmem lazım. Neresi? Oo ya kötü bitiyor yine biliyor musunuz? <laughs> Maalesef ki bayağı kötü bitiyor bence. Ya alanı öğrendik de. <laughs> Şimdiden gitsem iyi olacak. Bir buçuk dakikada ben anca varırım. Ki yoluma birisi çıkarsa yani keserse çok kötü olur. Bu arada burada birinin olduğunu düşünüyorum ben. Yani burada illaki birisi vardır arkadaşlar. Şuradaki minik kulübenin içine pusmuştur. E, umarım pusmamıştır ama. Şöyle bir kontrol etsem ben onu. Şöyle bir baksam. Ee, görünmüyor. Şu an görünmüyor vallahi da. Gideyim mi? Gidiyorum vallahi. Oy on beş kişi kalmış bu arada arkadaşlar. Alan küçülüyor. Gidelim. Şu ağacın arkası güvenli midir peki? Ah be. Tam sınırdan biliyor musunuz? Neyse şu direğin arkasına geçeriz olmadı. Orasının güvenli olacağını düşünüyorum. Bir sonraki alanı uzağa atarsa işimiz cidden zor. Arkamdan gelen var mı diye sürekli kontrol ediyorum. Şu taraflara da bakayım hatta. Yani görünürde kimse yok şu an. Alanın içinden gelen olabilir ama hiçbir şey belli olmaz arkadaşlar. Bakayım gelen var mı? Hala yok. Yok yok iyi, şu an güvende gibiyiz. Aa, arabayla biri geliyor.
Nope.
Sıkamadım ya. Allah'ım hayır. Bomba. Ben öbür tarafa geçeceğim. Ay hayır ya. Aa hayır gidiyor. <laughs> Ya. Bu nasıl bir savaştı? Çok kısa sürdü. Nereye gitti şimdi bu adam? Abi ya. Ay onu öldürsem içim çok rahatlayacaktı biliyor musunuz? Şu an kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Gerçekten hiç iyi hissetmiyorum ve bulunduğum konum berbat. Ay arkadaşlar. Gazamız mübarek olsun. on üç kişi kalmış. Ne yapabiliriz? Hani köprüye küçülüyor yani. Gerçekten <laughs> çok kötü.
Bu taraftan gelen yok. Ay yemin ederim nerede beklesem bilemedim şu an. Evin köşesinde bekleyeceğim. Hatta şu köşesinde bekleyeyim. Görünmüyorumdur umarım. Ay arabayla nasıl çıktı öyle, ödüm patladı ya. <laughs> Bombamı da yemişti halbuki. Abi hayır ya. Ee, şimdi çok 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 riskli bir e, alandayız ve durumdayız. Hayır. Ya. Yani buz atmadan da gitmem. Gerçekten inanılmaz bir mantık. Nerede gördüm. Ben alana yaklaşacağım kardeşim, bir git ya. Ay orada bekliyor. Pis sinsi. Buzumu muzumu falan kırar o. Aa, yetişin dostlar. <laughs> Help me, kimse yok mu? Aa, arkada taşın arkasında biri var, gördüm onu. Yani şundan bir kurtulmam lazım ama buradan tutturamam değil mi? Asla tutturamam. Şu kayalıkların arkasına geçsem peki? Allah'ım lütfen. Bir saniye. O kayalıkların arkasına geçtikten sonra gerçekten işime gelecek. Aha. Adama bak bak bak. Bak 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 şuna. Hain evlat. Rush yapıyor be. Hayır. Ay en sevmediğim durum. Bu bana bir daha bomba atar bu arada. Nerede? Buraya mı geçti? Hayır. Ay canı çok az ya. Aa. Thompson. Ay bir tane daha bomba yiyeceğim şimdi. Eminim. Çok az kaldı. Buzlarımı tükettim. Senin yüzünden hep buzlarımı tükettim. Gıcık adam. Ay yemin ederim çok gıcık. Şuraya da bir tane koymam lazım. Bu adam riskli. <laughs> yedi kişi kalmış. İlk dörde girebilirim. Thompson tutmuyor. Tavasına çarptı hep. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Hayır ya. Dur. Bana bak. Benim sinirlerimi oynatma. Aha alanı bana attı. Ne yapacaksınız? Hadi bakalım. <laughs> Ama benim buzum kalmadı ya. Ne yapacağız arkadaşlar? yedi kişi var. Hani bu yedi kişi nerede? <laughs> Bak tamam, kayalıklarda biri var. Hayır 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 hayır. Hayır Allah'ım hayır. Dur bir, nereden sıktı göremedim. Yelek, kask, hiçbir şey yok. Gram bir şey yok. Allah'ım çok tırsıyorum var ya. Şu an gerçekten çok tırsıyorum.
Bana sıkan adamı da göremedim. Gerçekten helal olsun size. Ya hayır hayır, buzum yok ya. Tüm buzlarımı tükettim ki. Şunu alabilir miyim? Hayır hayır. Hayır hayır. Bence yatarak çözebiliriz bu işi. Ay dörde girdim. <laughs> Bu şekilde dörde girmeyen de ne bileyim. Oy gitti. Bir saniye, alanın içinde. Alanın içinde. Allah'ım Allah'ım, bir tane buzum var, çok tırsıyorum be. Ay. Hayır. Hadi Skyler. Skyler, gözünü sevdiğim. Hayır ya. Ay ikiye kaldım, inanılmaz, yemin ederim. Bomba atar almış <laughs> ama çok heyecanlıydı. <laughs> Ay ay. Yemin ederim kalbim öyle böyle çarpmıyor şu an. Bayağı bildiğiniz ikiye kaldık. Ay yemin ederim çok fenayım şu an. Çok fenayım. <laughs> Ben şeyi biliyorum. Ee, <laughs> bir dakika, şu an hala çok heyecanlıyım. Kaç elmas aldığımıza bakmak istiyorum. Unuttum. Birinci beş yüzdü. Bizi öldüren arkadaş beş yüz aldı. Mhm. Arkadaşlar iki yüz elli elmas kazanmışız. <laughs> Tahminen bir iki gün içinde falan gelecektir. Şu an direkt yüklemiyorlar diye biliyorum. Bir yerde öyle okumuştum çünkü Discord olsa gerek. Evet, ikinci olduk. <laughs> Pustuk mu pustuk. Ee, Skyler keşke zamanında yüklenseydi. Ben o adamı halledebilirdim. <laughs> Bu arada siz de bu odalara katılmak istiyorsanız Garena'nın Discord sunucusuna, e, abone olabilirsiniz arkadaşlar. Oradan her şeyden haberdar olabilirsiniz. Şifreleri de oradan öğreniyorum ben. Bu şekilde odalara girebilirsiniz. <laughs> Şu an reklam yapmıyorum. Gerçekten sizi düşündüğüm için söylüyorum bu arada. Evet, görüşmek üzere. Umarım eğlenmişsinizdir. Bay bay.